Bomba atıyor. Öldüm. Ölmemişim.
Yazıyor orada BLoodRappeR.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Wolfteam videosundan herkese selam. Bugün kış haritasını inceleyeceğiz. Yıkım modunda. Ee, daha önceden pek oynamamıştık aslında bu haritayı. Yeni geldiği için. Ee, ben birkaç sefer girdim ancak e, nasıl söylesem çok fazla bir inceleyemedim. Ama birkaç bir şey keşfettim. Onları da sizlerle paylaşacağım. Çok fazla bekletmek istemiyorum ve oyunu başlatıyorum. Ee, savunma saldırıyı evet tikiledim. Değişme olacak. Yani mavi takımdayken kırmızıya geçeceğiz. Şu an e, mavi takım yoğunda olduğum için mavi takım yoğunluklu birkaç bir şey söyleyeceğim. E, harita birazcık nasıl diyeyim size, her an her yerden adam çıkabilir bir e, harita diyebilirim. Yani nereden ne çıkacağı hiçbir zaman belli olmuyor. E, o yüzden çok dikkatli olmanız gerek diyebilirim. Bazı noktalar var. Oraları e, şimdi paylaşacağım sizlerle. Bir doğarsam artık doğsana lan, doğ doğ doğ. Heh, doğdum. Tamam. Şimdi arkadaşlar ilk olarak e, eğer barut karakteriniz varsa şuradan şuraya direkt zıplayabiliyorsunuz. Diğer karakterler zıplıyor mu bilmiyorum. E, burası B iki noktası. Biz burayı koruyoruz ve B bir noktasına eşit şekilde ayrılırsak eğer, e, çünkü kırmızı takım yıkım modunda bomba kurduğu için burası B iki. Gördüğünüz gibi buradan çıkıp burayı kesebilirsiniz veya pencerede burada buraya ateş ettikten sonra fake atıp tekrar buraya çıkabilirsiniz. Eee Burası diğer bir nokta. Karşıdan gelen adamları e, vurmak için. Şuralardan mermi geçiyor bu arada. Şurayı da kesebilirsiniz. E, yalnız pencereyi keserken şu aşağıdan headshot diyebilirsiniz. Buna dikkat edin. E, bu karşılıklı pencerelerde çatışırken şu duvardan mermi geçiyor arkadaşlar. E, onu da sizlere söyleyeyim. yirmi saniye kaldı yalnız, bombayı çözmemiz lazım. Bomba B bire kuruldu. E, dur eli vermeyelim, ben bir oraya bir bastırayım. Haritayı az çok biliyorum. Abi ben şu bombayı bir çözeyim. Sonra da zaten adamı vurdular. Burası B bir noktası arkadaşlar. Bombayı hızlı bir şekilde kurdukları için genelde şu noktalara pusulabiliyor. Burası, şu köşe, e, diğer kutuların üstü. Oralara pusabiliyorlar. E, yani eşit şekilde ayrılıp takımın B bir ve B iki noktalarını koruması gerek. Bomba kurdurmamak için veya bomba kurulduğu anda e, adam vurup çözmek için diyebilirim. E, şu tekrar bir şu sol üst tarafa çıkacağım. Eğer adam karşıya gelirse vurmayı deneyeceğim. Aynı zamanda şu aşağıyı da kontrol edebiliriz. Bizim adam affetmedi onu. Şu an bakıyorum burada bir adam yok gibi. Yok. Evet, yok şu anda. <laughs> Yok. Bildiğin adam yok. Tamam. Neyse burayı boş verelim.
Şimdi burası B iki noktasıydı, söylemiştim size. Sol taraf tamamıyla B bire ayrılıyor. Ee, yine bomba B bire kuruldu. Şu aralıktan da adam kesebilirsiniz eğer köşe noktaya falan pusarsa. Sol tarafınıza da dikkat etmeyi unutmayın. Ha, burada adam çıktı gibi. Lan öl artık. Heh, son bir adam kaldı ve yirmi beş saniye var. Bizimki şu an bombayı çözüyor. Ben de onu koruyacağım. Adamı arıyorum. Evet. Adam da buradan gelmişti. Anam yine K S yedim ona. Burası tünel attı arkadaşlar. Burası ee, ben hangi takımdım lan? Heh, maviydim. Burası kırmızının basesi. Burada doğuyorlar genel olarak. Ee, her, her yöne gidiyorlar. Yani tünelden basıp da gidiyorlar. Genelde orayı tercih etmeyin derim. Çünkü sudan çok fazla ses geliyor. O yüzden sıkıntı olabilir. Yani adam sizin sesinizi bir anda duyabilir. Şuradan adam çıkacak. Ya buradan ya öbür taraftan. Ben şuraya bir pusayım en iyisi. Biraz da dikkatli gitmek istiyorum. Evet, bomba yağıyor şu an. Karşıdan da bir yerden de çıkabilir. Evet, karşıdan çıktı. Bizim adamlar hiç affetmiyor. Burası e, tünelin başlangıcı arkadaşlar. Bakın onların base'den adam gördüm şu anda. Evet, onu da ben vurdum. Buradan tünele, buradan shift'le gidebilirsiniz. Eğer hop durup durup koşarsanız büyük ihtimalle rakip sizin sesinizi duyar. O yüzden de problem yaratabilir. <clears throat> Dur bakalım başka neresi var. Kırmızıya geçtiğimizde birkaç bir şey göstereceğim de şu çatıya çıkmadılar. Şöyle ultisi olmayanlara ulti atalım. Yeşil oda olduğu için. Ee, buradan arkadaşlar bu dediğim gibi pencereye çıkanları vuruyoruz ama pencereye henüz kimse çıkmadı. O yüzden burada oyalanmayayım. Haritayı biraz daha gezelim. Gezebilirsek. Şuradan adam çıkar mı diye bekliyorum. Çıkmadı. Evet, bir adrenalin çıktı. Buradan tüneli yine inip kontrol edebiliriz ama tünelden gitmeyeceğim bu sefer. Lan çık. Hop. Heh. Burası onların base tarafı. Şu an bir adam kaldı. O da Uzaslı. Sesini duydum sağ tarafta. Şöyle bir dikiş tutmazla onu bıçakladım. Bu arada arkadaşlar buradan karşıya sadece Ateş Barut karakteri atlıyor. Buradan ise tüm karakterler atlıyor. Burası kırmızı base. Ee, geçtiğimde daha detaylı olarak söyleyeceğim. <clears throat> Bakalım başka neresi var. <laughs> Dikiş tutmaz. Şuradan birazcık gidelim. Zaten çoğu yer aynı yere çıktığı için hep. O yüzden sıkıntı olmuyor. Ben B bire direkt bir giriş yapacağım burada. Ee, B biri korumaya çalışacağım. Bak şu an tarayanlar var, buraya geçenler. Karşı noktaya bakmak lazım. Suya inen var mı? Suya inen yok. Ups, base tarafı varmış. Ben şuradan atlayıp direkt önüne de geçebilirim.
Bizim adam çatışıyor şu anda. Ve onu da vurdular. Oha, tek kaldım. Ve yüz canım var. Arkamda bir tanesi şu anda. Zıplıyor, oraya zıpladı. Sağ tarafta da abi kaçırdım ya. Bomba atıyor. Öldüm. Ölmemişim. Biraz oyalanacağım. Oo, adam bombayı kurdu. üç mermim var bu arada. Büyük ihtimalle bombayı B ikiye kurmuş olabilir. Dikkatli olun. Evet, B ikiye kurulmuş bomba. kırk dokuz canımın olması bayağı bir dezavantaj. Adamı gördüm bu arada. Evet, iyi bari onu da vurduk. Bombası var mı diye kontrol edelim. Patlamadı. Tamam. Şimdi bombayı çözebiliriz. Sıkıntı yok. Zaten altı buçuk yedi saniye kadar bombayı çözer. Bu, bu yıkımın her zaman şeyidir. İyi bari ele aldık son anda. İyi oldu. Şu an kırmızı takıma galiba geçiş yapacağız şimdi. Öyle tahmin ediyorum. Bakalım. Geçecek miyiz? Şimdi miydi ya? Savunma saldırı yok. Bundan sonraki roundda olabilir. <laughs> Şöyle bir B bire yine girmeyi düşünüyorum. Hızlı bir şekilde. Çünkü genel olarak B bire yoğunlaşıyorlar. Burayı korumak zorlaşıyor o yüzden. Karşıdan gelir herhalde. Şuradan bir anda çıkabilir. Şu an sol taraf bayağı bir dolu. Abi arkamdan tarıyorlar. Sol tarafa kaçayım ben. Oho, bizim takım halt etti ya. Bu tarafta adam var mı? Yok şu an. Lan ben niye gerildim bu kadar ya? Biraz ses veriyorum şu an adamlara. Direkt buraya bakarak çıkabilirler. Abi base bayağı doluymuş ya. Bir tane daha mı var orada? Allah Allah Allah. otuz altı canım var. otuz altı canım var. Dur, onu ben alayım bari. Bizim adamlar hiç affetmedi. Ee, diğer bir yan arkadaşlar, kırmızı base'deyken bu e, pencerelerde söylemiştim size. Buradan çatışabiliyorsunuz diye. Şimdi savunma saldırı mı oluyor? Evet. Şimdi kırmızı takımız. Biz bomba kuracağız. Onlar bombayı koruyacak. Ev Bulut abi. Bulut abi, Bulut abi, Bulut abi. Aa, ulti istiyorlar. Unuttum ben. Şöyle atayım. Dur, yukarı çıkma noktası neresiydi? Orayı bir bulursam. Ee, evet şurası, şurada bir yer. Evet, burasıydı. Bakalım pencereye çıkan var mı? Oo, buradan çok rahat daha kesiliyormuş ya. Şuradan geçiyordu mermiler ya. Ben geçen oynadığımda Abi oha. Canım çok az kaldı. Ve öldüm. <laughs> Sonunda öldüm yani. Diğer kısımdan daha yüksek yani daha kolay vurulabilir gözüküyormuş yani pencereler. Oradan pek çatışmanızı tavsiye etmiyorum çünkü alan dar olduğu için e, vurmak da birazcık zorlaşabilir. Bizimkiler büyük ihtimalle bu eli de aldı gibi gözüküyor şu anda. Bakalım bayağı bastırdılar. Evet, bu eli de aldılar arkadaşlar. Ee, ben haritayı beğendim. Yani fena değil ama adamın nereden çık yani çıkacağını bilmiyorsunuz. O konuda da birazcık e, iyi yapmışlar yani. Bayağı heyecanlı geçer diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Umarım bölümü beğenmişsinizdir. E, bu tür videolar gelmeye devam edecek. Videolarımızı izlemeyi kesinlikle unutmayın. İsteklerinizi yorumlarda belirtin. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.